Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, tekrar gene İstanbul yolcular için, çocuklarımız için güzel şöyle hazırlıklar yapıyorum. Bunu çok seviyor benim çocuklarım. Hemen pilavların, köftelerin, etlerin yanında hazır bir salata deyin, turşu deyin, artık ne dersiniz deyin ama gerçekten büyük bir kolaylık oluyor. Şimdi ben bunları aldım. Güzelce doğrayayım. Detaylı tarif kanalımda var ama gene burada da aynı şekilde tarifi yapacağım. Şöyle belirli, çok iri olmayacak şekilde doğruyoruz hepsini. Bunları ben ayırdım parça parça. Evet, eldiven yaparak da takarak yapabilirsiniz ama ben alıştığım için böyle yapıyorum. Elleriniz belki boya olmasını istemeyebilirsiniz ama bizler alışkın olduğumuz için gerek duymuyoruz. Sizler kullanabilirsiniz. Bir de sevmiyorum ben eldiven kullanmayı ama kullananlara da saygımız var tabii ki. Şimdi bunu şöyle belirli parçalara ayırıyorum ve artık burayı da boşa götürtmüyoruz. Şimdi bunu ben bir defa öyle bir hafiften yıkayacağım. Yıkamadan yapanlar var ama ben içim rahat etmiyor. Hani doğramadan yıkayıp mesela doğrayanlar var ama bir defa hemen yıkıyorum. Evet, hemen bir şöyle yıkayacağım ve süzdüreceğim. Hemen çok bekletmeden. Şimdi hemen şöyle üç yemek kaşığına yakın tuzumu ilave ettim. Tabii bu tuzu da gene dediğim gibi herkes kendi damak tadına göre ayarlasın. Şöyle güzelce bununla bir iyice ovacağım biraz. Diriliği şöyle biraz gitsin. Evet, şimdi artık bir tanesine bir su bardağı üzüm sirkesi katıyorum. üç tane olduğu için üç su bardağı üzüm sirkesi katacağım. E şimdi ben her iki sirkeyi de kullanıyorum. Güzel yakışıyor da gerçekten. E şimdi de elma sirkesi yine üç su bardağı olacak şekilde, çünkü her bir tanesine bir su bardağı katıyorum. E şimdi üç tane olduğuna göre üç su bardağı yapacağım. Bu sayıyı artırmış olacağım. Ve şimdi yine şöyle her bir lahanaya Bir kaşık katıyorum toz şeker. Şimdi üç tane olduğu için üç yemek kaşığı kattım. Bir lahanaya yarım katıyordum. Şimdi üç olduğu için bir buçuk su bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. Ve güzelce bir karıştıracağım. Güzelce iyice karıştırdıktan sonra bunun üzerine kapatacağım. Şu an balkonumuz soğuk olduğu için her gün sabah şöyle güzelce bir karıştıracağım. Rengi döndüğü zaman katmak istediğim kaba katacağım. Şimdi mesela benim daha önceden yaptığım var burada. Bakın rengine. Her gün salataların üzerine etin, köftenin yanında ikram edip yiyoruz. Aynen bu rengi alacak. Sonra katacağız. Artık İstanbul'a giderken götürecekler. Orada dediğim gibi yiyecekler. Şimdi böyle bir şey kapatıyorum. Ara sıra karıştırarak işte sabahları ya da akşamüstü karıştırıyorum. Rengi döndü mü katmak istediğimiz kaplara katıyoruz. Evet, artık lahanamızı şöyle bir göstereyim. Bakın hem o sirkeler hem kendi sulandı ve şöyle şöyle bakın. Şimdi bunu artık rengi de istediğimiz gibi oldu. Şöyle taşıması kolay olsun diye böyle bir e, yoğurt kovalarına katıyorum ben. Orada kavanozlara aktaracaklar. Şimdilik giderken yolda kırılmasın diye böyle dolduruyorum. Ve iki yoğurt kovası da dolacak. Şöyle dolduruyorum. Sizlere de fikir olsun diye yapıyorum. Bunlar çok büyük kolaylık oluyor gerçekten. Ben sık sık yapıyorum. Böyle hazırlıyorum. Ve hemen salatalarla, oruçta da yapıyorum biliyorsunuz. Ramazan gelmeden bir iki gün önce hazırlıyorum. Oruçta da hazırıma geliyor. Yemeklerin yanında hemen ikram ediyoruz. Salataların içine katıyoruz. Gayet güzel. Harika bir kolaylık. Şimdi artık suyunu da eşit miktarda pay edeceğim. Hani bazen diyorlar neden plastik kullanıyorsunuz falan diye. Bunları ben dediğim gibi taşıması kolay olsun diye yapıyorum. Sonra orada kavanozlara aktarılacak. Şöyle.
Evet, artık kapaklarını kapatıyoruz. Yenmek üzere hazırlandı. Allah-u Teala yemeği nasip etsin diyorum. Evet, artık İstanbul için şöyle yufkalarımızı, patatesli böreklerimizi de sardık. Bunları da gidince dolaba koyacaklar ve pişirmek istedikleri zaman çıkarıp pişirebilirler. Yumurta sarısını sürüp susam, çörek otu bitti. Eğer bunun yapımını da merak ediyorsanız çok detaylı çekmedim. Kanalımızda var. Güzel böyle nişasta ve unla, yağla, suyla sos yapıyorum ara yerlerine yufkaların. Daha sonra sarıp malzemesini koyuyorum. Oradan bakabilip yapabilirsiniz. Evet, haşhaş için yaptığım lokul için hamurumla maşallah subhanallah bayağı bir kabarmış. Şimdi haşhaş lokulumu yapmaya geçiyorum. Şimdi artık haşhaşlı lokumu yapmaya başladım. Hamurumu sıvı yağla açtım ve her yerine gelecek şekilde haşhaşımızı yayacağız. Ve kesip bunları da pişireceğim. Bunun da gene YouTube'da kanalımda var. Haşhaşlı lokul diye. Bakıp yapabilirsiniz daha detaylı. Bazen haşhaşın içine ceviz katıyorum, bazen katmıyorum. Şöyle. Evet, şimdi bunları keseceğiz ve şeklini vereceğiz. Evet, şimdi artık kesip şekil vereceğiz. Dediğim gibi daha detaylısını kanalımızdan bakabilirsiniz. Birer de şöyle yapabilirsiniz ortadan. Ona göre böyle yaydırarak, gerdirerek. Bu çünkü kabardığı zaman kocaman olacak. Büyük istemiyorsanız, hani çok böyle genelde büyük oluyor bizim buraların haşhaş lokulu. Şöyle yağladım. Tepsime koyacağım. Biraz da burada mayalanacak zaten. Daha sonra şöyle bunları çektire çektire yapıyorum ben. Çevire çevire ve sıcak fırına göndereceğiz. Şöyle biraz daha büyük olsun istedim. Çünkü kabardığı zaman bunlar çok büyüyor. Evet, artık haşhaşlı lokullarımı da fırına verdim. Onlar da pişmek üzere fırındalar. Diğer hazırladıklarım da burada. Buraya da eski sistem annelerimin yaptığı salçalı süt ve yağ sos hazırladım. Üzerine sürüyorum. Detaylarını kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Bir tepsim pişti. Maşallah subhanallah. Hem kabardılar hem nar gibi kızardılar ve hemen şöyle Bir su sepeleyip üzerine bez örteceğim. Ve bizim burada olmazsa olmazımızdır. Bayramlarda, düğünlerde, davetlerde hep böyle sipariş veririz. Şöyle örtüyoruz. Bir kat daha örteyim. Biraz böyle yumuşadıktan sonra artık haşhaşlı lokumlarım hazır. Evet, sarmalarımız için içlerimizi de hazırladık şöyle. Biraz sonra soğuduktan sonra bunlar da İstanbul için sarmaya hazır artık. Evet, artık yaptığımız kırmızı lahana salatalarda her şeyin yanında kullanabileceği, kendi yaptığım, kurduğum, tatlandırdığım zeytinlerim, kış giderken yine hazırladığımız, yaptırdığımız keçi peynirimiz ve sarmalarımız şöyle hazırlandı. Artık burada da böreklerimiz, kuru biber dolmamız, haşhaşlı dokularımızı kattım. Her şey hazır. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeyi nasip etsin. Bunlar birer fikir olsun diye yaptım ve sizlerle paylaşmak istedim. Bunları şimdi ben bu kaplara kaptım, kattım ki hani yolculuk sırasında cama katarsak kırılır diye. Oraya varıldığı zaman bunlar cam kavanozlara aktarılır. Şöyle merak ediyorsanız bu zeytinlerim kanalımda var. Vakti zamanı geldiği zaman bakıp yapabilirsiniz. Bunlar kanalımda var, yapabilirsiniz. Bunlar biraz detaylı çektim. Diğer her şeyin tarifi var. Sizlere de fikir olsun diye çektim bu videoyu. Hepimize Allah-u Teala yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.